Netflix yeni bir çağ başlattı, buna hiç şüphe yok. Çıktığı günden beri sinemaların canını okudu, okumaya da devam ediyor. Televizyon kanallarının canını okudu, sektörde geri dönülemez ya da belki de döndürülemez diyebileceğimiz onlarca değişikliğe imza attı ve bunların önemli bir çoğunluğunu çok başarılı Netflix orijinalleriyle başardı. Örneğin Netflix House of Cards'ı yayınladığı gün ortalık ayağa kalktı. Ne yani, daha önce televizyonda hiç yayınlanmamış bir dizi mi yayınlanacak? Üstelik tüm sezon aynı anda mı verilecek gibi tüm ezberleri bozan işlere imza attı. Üstelik bu dizi olağanüstü derecede başarılıydı. İlk birkaç sezonun net efsane statüsüne girer. Bu dizi o kadar başarılı oldu ki Netflix demek ki biz bu işi beceriyoruz deyip dizi sayısını artırdı. Hala çok kaliteli işler gelmeye devam etti. Mindhunter ve Ozark gibi yapımlar gelmeye devam ediyordu. Arada bir kötü yapım görüyorduk ancak Netflix bu da yetmez dedi ve şirketin elde ettiği tüm karı yeni içeriklere harcayacağını açıkladı. Ardından kendine dizi film projesiyle gelen hemen herkese olumlu yanıt verdi. Ellerinde o kadar çok harcanması gereken para vardı ki genel merkezlerine yazarları, yönetmenleri davet ediyorlar, fikrim var diyene para veriyorlardı.
Anasını satayım, beyni yok, fikri var.
Peki sonuç ne oldu? Netflix çok bozdu. Hem de öyle böyle değil. Size Netflix'in yaşadığı bu süreci daha kolay anlatmak için Feyyaz'dan bir alıntı yapmak istiyorum.
Bayağı bozdu yani, öyle böyle değil. İnanılmaz bozdu. Çok fazla bozdu yani. Öyle bir o kadar bozdu. Önünü alamadık, öyle kötü bozdu yani. Böyle bozdu, bozdu, bozdu. Bir yerden sonra bozmaz diye bekledik. Daha da bozdu. Artık bozmasın dedik, iyice bozdu. Artık inanamadık. Bozdu, bozdu, gitti yani. Daha nasıl bozulur ya dedim. Bu kadar daha fazla bozulmaz herhalde dedim ben. Ben bir yerde duracak onun bozulması diye bekledim. Ama gene bozdu.
Evet, farkındayım, uzun bir giriş oldu ancak bazen düşünmeden edemiyorum. Netflix'e bu proje sunulduğunda biri de çıkıp demedi mi sanki bunda bir sorun var diye. Hadi orayı geçtim, senaryo yazılırken de mi sanki biz bu işi beceremedik diyemediniz. Hadi siz demediniz, o senaryoyu okuyan oyuncular, yapımcılar, yönetmenler de mi bir sıkıntı olduğunu anlamadı? Hadi onlar da anlamayıp sahneleri çekmeye başladılar. Tüm sahneler bittikten sonra kurgu yapılırken de mi fark etmediniz dizinin rezalet olduğunu? Normalde neden kestane videolarında hitap ettiğim kişi bildiğiniz gibi sizler oluyorsunuz. Ama gelin bu sefer bir değişiklik yapıp doğrudan dizinin senaristi olan Pınar Bulut Hanım'a hitap edelim. Pınar Hanım'ın eleştiri tahammül düzeyinin düşük olduğunu tahmin ettiğim için videoyu kaldırtmaması için Pınar Hanım'dan bahsederken onun fotoğraflarına yer vermek yerine ondan her bahsettiğimde bu tatlı Guinea Pig'i ekrana getireceğim.
Pınar Hanım, lütfen hakaret olarak algılamayın. Guinea pigleri sevdiğim için böyle bir tercih yapıyorum. İzninizle kanalımıza sponsor olarak bize çok büyük ölçüde destek olan TürkNet'ten kısaca bahsetmek istiyorum. 1000 megabit saniye indirme, 1000 megabit saniye yükleme hızı sağlayan TürkNet, başka internet sağlayıcılarından gelenlere tam 1000 liralık destek de sağlıyor. Canlar, ben küçükken internet çok korkulan bir şeydi. Çok nadir evde internet vardı ve sadece bilgisayar o internete girebilirdi. Sizin de bildiğiniz gibi durum şimdilerde öyle değil. Telefonu, tableti geçtim, pek çok evin ışık sisteminden klimasına kadar pek çok cihaz internete bağlanabiliyor. Günümüzde internetin kesilmesi elektriğin suyun kesilmesine denk. Hatta benim için daha bile kötü sayılır. 2 gün duş almadan yaşayabilirim ama 2 gün internetsiz kalırsam işimden hobilerime kadar her şeyi aksar. Eminim çoğunuz da böyledir. Bu da demek oluyor ki kaliteli bir internete ihtiyacınız var. İşte TürkNet burada devreye giriyor. Sabit yorumda yer alan linkten mutlaka hızınızı sorgulayın. Belki inanamayacağınız kadar büyük bir sürprizle karşılaşırsınız. Şimdi dilerseniz videoya dönelim. Pınar Hanım, selamlar. Geçmişte çalıştığınız yerlere bakınca fena durmuyor. Belli ki yıllar içinde Türk dizisi senaryosu yazmayı öğrenmişsiniz ama maalesef bu sefer ya siz yutamayacağınız bir lokma ısırmışsınız ya da size boyunuzu aşan işler verilmiş. Artık hangi kalıbı kullanacağınız size kalmış. Belli ki fantastik içeriklerle pek alakanız yok. Bu sizin suçunuz değil. Sonuçta herkes nerdler kadar fantastik içerik tüketmek zorunda değil. Asıl suç fantastik edebiyatla aranızın nasıl olduğunu test etmeden size o projeyi veren kişide ama o ayrı bir videonun konusu. Neyse Pınar Hanım, şimdi size fantastik içeriklere merak duyan 16 yaşında bir çocuğun bile bildiği bir kural öğreteceğim. Bakın iyi dinleyin burayı. İlerleyen zamanlarda işinize yarayacaktır. Eğer fantastik bir evren inşa ediyorsanız önce o fantastik evrenin kurallarını belirlersiniz. Sonra yazdığınız senaryoyu o kuralların çevresinde inşa edersiniz. Ben kervanı yolda düzerim derseniz olmaz. Eğer bir filmde, dizide, kitapta hatta animede kurallar sonradan değişirse izleyici bundan rahatsız olur. Bir senaristin Deus Ex Machina yer vermesi tarihin hiçbir sayfasında hoş karşılanmamıştır çünkü. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için Deus Ex Machina'yı açıklayayım. Pınar Hanım, siz lütfen üzerinize alınmayın. Siz muhteşem bir senarist olduğunuz için eminim ki Deus Ex Machina ne demek biliyorsunuzdur. Bildiğimiz anlamda ilk tiyatro Antik Yunan'da ortaya çıkınca bildiğimiz anlamda ilk senaryoda ortaya çıkıyor. Ortada nal varsa nalbant da vardır hesabı ilk senaristleri biz bu dönemde görüyoruz. O dönemin senaristleri senaryoları işin içinden çıkılmayacak bir noktaya ilerlediğinde Deus Ex Machina ismini verdikleri melek ya da tanrı benzeri bir karakteri diziye dahil ederek olayların seyrini kısa yoldan değiştirmişler. Kompleks bir hikaye yazmaktansa demişler ki bu adamı tanrı öldürdü. İşler o yüzden öyle. Sonra yine gerektiği zamanlarda bu makineden tanrıya başvurarak gerek karakterlerin yerlerini değiştirmişler, gerek farklı farklı şeyler yaptırmışlar. İnsanlar bir noktada sıkılıp bu ne lan böyle demiş olacak ki tembel senaristler bunu bu kadar açık şekilde yapmayı bırakıp üşengeçlik bir üst level olan şans faktörünü uydurmuşlar. Yıllar geçmiş, insanlar bu durumun da farkına varmış. Bu tembel senaristler ne mi yapmış?
Eğer biraz daha çaba harcayıp senaryoyu daha kaliteli hale getirdiklerini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu sefer tembel senaristler olayı daha da abartıp sonradan evrene kural eklemeyi bulmuş. Mesela bir büyücü var, aynı anda birkaç kişiyi öldürebilir ama karşısına 10 kişi çıkarsa öldüremez. İşte tembel senaristler gerekli yerlerde büyücünün zekasını kullanıp durumdan kurtulması yerine büyücüye yeni bir büyü icat ederler. Büyücü o büyü sayesinde oradan çıkar. Tıpkı Şahmaran'da olduğu gibi. Şahsu karakteri dizi boyunca şu yılanların soyluları diyebileceğim aile tarafından korunuyor. Derken bir noktada gerilim artsın diye Şahsu savunmasız kalıyor. Tam kötü adamların eline düşecek derken ah ah orada Şahsu karakterimize bir upload geliyor ve bir tür telekinetik güç kazanıyor. Birden istediği kişilerin yanına yaklaşmasını engelleyebiliyor. Tek örnek bu da değil. Şahsu bir şeylerden şüphelendiğinde birden yılan kardeşlerden biri Şahsu'nun hafızasını okuyabiliyor. Bir nerd olarak burada şu soruyu sormak istiyorum. Neden? Yılanlar zihin mi okuyabiliyor? Eğer cevap evetse diğerleri neden okuyamıyor? Yılanların yılana dönüşebilmelerinin yanında bir de süper güçleri mi var? Alacakaranlık'taki gibi biri daha hızlı zihin okuyabiliyor, biri de geleceği mi görebiliyor? Senaryo bu haliyle en iyi ihtimalle Alacakaranlık çakması, en kötü ihtimalle de tembel bir senaristin kafasına göre kreatif olarak tıkandıkça kural uydurmalarından ibaret. Pınar Hanım, siz muhteşem bir senarist olduğunuz için tembel senaristlerle size bir tutmuyorum. Bu gözünüzden kaçmış olmalı. Yoksa siz eminim ki fantastik dünyaların kurallarıyla oynanmaması gerektiğini, sadece başta izleyiciye verilen kurallara sadık kalınması gerektiğini biliyorsunuzdur. Peki dizideki tüm sorun bundan mı ibaret? Cevap tabii ki hayır. Dizinin sorunlarından biri de dizi senaristi Pınar Hanım'ın kendini herkesten çok daha zeki sanması. Pınar Hanım, hani siz dizide çok zekice kelime oyunlarına yer veriyorsunuz ya, hani mesela başrollerin isminin Şahsu ve Maran olması, Şahsu'daki suyu atınca kelimelerin birleşiminin Şahmaran olması falan belli ki sizin için çok zekice bir kelime oyunu. Sanırım siz izleyiciden, aa karakterlerin isimleri birleşince dizinin adı ortaya çıkıyor, üf sanat bu işte falan gibi tepkiler bekliyorsanız beklemeyin. Evet biliyorum, hitap ettiğiniz kesim çok nezih, çok entelektüel kişilerden oluşmuyor ama yine de aptal da değiller. Onlar bu kelime oyununu fark edince oha çok başarılı demek yerine bunu mu düşündünüz? Ne yani, daha iyisi aklınıza gelmedi mi? İlk bir dakikada mı karar verdiniz isimlere diyecektir. Kızın adını Şah yaparsak erkek adı gibi olur. Sonuna bu yüzden su ekleyelim demişsiniz resmen Pınar Hanım. Ben anlamıyorum ki bu tür konular üzerine biraz kafa yorarım diye ödünüz mü kopuyor? Bu yüzden mi ilk aklınıza geleni yapıyorsunuz? Gerçi belki suç sizde değildir. Netflix bilerek ve isteyerek geri zekalının bile izleyebileceği basitlikte dizi yap demiştir. Artık orasını bilemiyorum.
Bir de Pınar Hanım, sizinle ilgili ufak bir sorun daha var. Hani sizin fantastik edebiyat kültürünüz olmadığını, bu nedenle bu dizi için uygun kişi olmadığınızı söylemiştim ya. Olaya sadece fantastik edebiyat olarak bakmayalım. Siz anladığım kadarıyla mitoloji konusunda da yeterli bilgi birikimine sahip değilsiniz. Çünkü dizide Şahsu karakterine neden tüm mitoloji hikayelerinde kendini kadınlar feda ediyor, hep kadınlar mı çile çekmek zorunda gibi saçma bir cümle yazmışsınız ama şu var ki bu bir zırva. Bu cümleyi kurmak için ya mitoloji cahili olmak lazım ya da yalancı olmak lazım. Çünkü sadece Mısır mitolojisinde bile kendini feda eden sayısız erkek karakter vardır. İskandinav mitolojisinde var, Yunan'da var. İnanır mısınız? Türk mitolojisinde bile kendini feda eden erkek karakterler var. Konuyla ilgili kitap önerisi isteyen arkadaşlar daha önce 1000 kere önerdiğim Joseph Campbell'ın Tanrıça ve Tanrıça dönüşümleriyle kahramanın sonsuz yolculuğuna göz atabilirler. Pınar Hanım, merak etmeyin, daha fazla size yüklenmeyeceğim. Çünkü ortadaki başarısızlık o kadar büyük ki. Bu başarısızlığın sebebi tek kişi olamaz. Evet, en büyük paylardan biri sizin. Belki de en büyük pay sizin ama rahat olun. Daha fazla size yüklenmeyeceğim. Ha bir de son bir tavsiye vereceğim Pınar Hanım size. Hatta sizden rica edeceğim. Lütfen Alacakaranlık serisi hariç fantastik kitaplara göz atın, olur mu? Dizi o kadar çok Alacakaranlık'tan esinlenmiş ki insan acaba senaristin okuduğu tek fantastik edebiyat o mu diye sorguluyor. Hazır hızımı almışken Serenay'a da bir tavsiye vereyim. Kızım, aklın varsa git kendine yeni bir menajer bul. Hollywood'da falan sen gibi en ünlü oyuncuların menajerleri çok ketum olur. Her projeyi kabul etmezler. Sadece dizi veya film belli bir kalitenin üstündeyse pazarlığa açık olurlar. Ama anlaşılan senin menajerin senin gelecekteki şöhretinden çok bağladığı işten alacağı komisyona bakıyor. Bak artık yaşlanıyorsun da. Seni mesela bu abinin kızı zannetmiştim ben. Torunuymuşsun. Artık baya baya başrol ortalama yaşlarının üstünde kalmaya başladın. Bir süre sonra sana sadece yenge, anne rolleri gelmeye başlayacak. Onlar da bildiğin gibi o kadar para kazandıran işler değil. Hazır hala zirvedeyken parayı değil prestiji ön plana koyduğun bir iki iş yapabilirsin ama bu bir tavsiye tabii. Gelelim senaryodaki bazı büyük sıkıntılara. Biliyorum hepiniz Serenay'ın yatak sahnesini konuşmamı bekliyorsunuz ancak önce görüntü yönetmenine değinmek istiyorum. Dizide en anlam veremediğim detay neydi biliyor musunuz? Yılan kardeşler arasında en büyüğü olarak tahmin ettiğim şu abla. Çünkü ablamız her an her yerde sürekli poz veriyor. Kadın istisnasız her sahnede Rönesans tablolarında gibi duruyor. Oyuncunun asaletinden diyeceğim, değil. Belli ki özellikle ayarlanmış. Görüntü yönetmeni niye böyle bir tercih yapmış anlayamadım. Belki bu tercih onun değildir ama ilginç geldi. Bir diğer saçma bulduğum tercih de şu. Canlar, literatürde bu pozun bir karşılığı var. Kaliteli sinema okullarında bu sahneyi size ne olarak öğretirler biliyor musunuz? Sanat filmlerinde hayalleri olan ancak hayallerini gerçekleştiremeyen 20'li yaşlarının sonuna gelen motel fahişesi pozu. İnanmayan Fransız sinemasına, Alman sinemasına ve Amerikan Art House sinemasına göz atsın. Peki motel fahişesi sahneleri filmde neden var? Neden karakter ağzında sigarayla renkli bir ışık eşliğinde aynaya bakıyor? Eğer sanatın arkasına sığınacaksanız yemezler. Gelelim Serenay'ın yatak sahnesine.
Şimdi siz benim bu sahneye laf etmemi bekliyorsunuz ama etmeyeceğim. Belli ki ekipten birilerinin monster temalı hentai fantazisi varmış ve bu fantazisi olan arkadaşın eline yüksek bütçeli Serenay Sarıkayalı bir monster pornosu, pardon, sahnesi çekme fırsatı gelmiş ve arkadaş fırsatı değerlendirmiş. Muhtemelen kreatif toplantısında demişler ki, fantastik bir seks sahnesi çekmemiz lazım ama içinde penis gösteremeyiz. Gösterirsek RTÜK belamızı atlar. O sırada o zamana kadar sessiz takılan asosyal arkadaş birden ortaya atlayıp benim bir fikrim var demiş. Sonra da fikri sorulunca içinde vücudunda sayısız yılan çıkabilen bir hentai, pardon anime açmış. Sonra da diğerleri demiş ki süper fikir, bu bizim nasıl aklımıza gelmedi? Şu an bunu şakayla karışık söylüyor olsam da bu sekansın esinlenildiği yerin hentailer olduğuna eminim ama kanıtlayamam. Normalde diziyi izlerken aldığım 27 tane not vardı ama sadece 12 tanesini söyleyebildim. Tamamını anlatsam biliyorum izlersiniz ama ben hem yoruldum hem de Burçin abi o kadar uzun metin attığım için bana sırıkla yüksek atlayabilir. Zaten adama bu ay 7000 kelimelik Eyes Wide Shut videosu seslendirttireceğiz. Üstüne şahmaran 3000 kelimelik olursa tarifeyi aşarız. Bir üst pakete geçeriz. Tüm bu sürecin yaşanmaması için şimdilik benden bu kadar deyip her cumartesi 15.15'te görüşme dileğimi ekleyerek videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. İyi ki varsınız ve unutmayın ki seviliyorsunuz. Hatta bir ne zaman görüşeceğimiz belli olmaz. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.